I'm finally facing it all, fearless.
Yani maksat oyun heyecanlansın. Adrenalin yükselsin. D D T konuşabilsem keşke.
Ben karşıya geçiyorum yavrum.
Evet, tepede paraşüt açmış üç tane. Cingöz Recai var.
Ses var.
Şuradan bir U M P ver ya. Adamlar yanında, iki kişi de kucağıma geldiler. Ya vere vere. Şimdi Kar doksan sekizim bende. Kompum bende.
Ses var. Benim bulunduğum çatıda şey var kanka.
Sıktığı yeri göremiyorum ben onu ha.
P doksan var, haberin olsun.
Attım M dört lazım mı sana? M dört kar atayım sana kolay.
Kanka gel bana, gel bana, gel bana.
Ya bir hafif makinen olsun ben. Allah, P doksan var. M dördü bıraktım kanka. Attım, komp da attım.
Kanka.
Kar doksan sekizi de bırakıyorum buraya. Bırakamıyorum. yedi yüz altmış iki D P aldı. Ya atıyorum ben o kompu arkadaşım. Buraya bir elli beş tane de şey attım.
Gel Necim. beş elli altı lazım bana.
dokuz milim lazım bana sadece.
dokuz milim bende yok, beş elli.
Attım ben orada.
Al, alsana kanka, göremedim ben onu. Geç kaldım.
Oğlum geri geldim lan. Arkandayım.
Adam var önümde.
Bay- Baydım. Harikasın.
O tamam da sağ aşağıdaki var. dokuz milimini aldım. M dördü varmış.
Mermi sıkıntım var haberin.
Ondan ne kadar çıktı, çıkmadı mı?
Çok az çıktı. Kanka gel.
Görüşüm var mı adamla? Aha. Biri şu binada.
Marked a location.
Tamam, atlayan vardı, onu aldım.
Benim dokuz milimim yok ya.
Benim beş elli altım dokuz tane kaldı.
Başka silah yok mu? D P atayım sana.
Olur kanka.
Kaya arkasında buluşalım. Bulursam ben ya. Sende dokuz milim yoktur değil mi?
Yok kanka.
Lütfen dokuz milim olsun bunun ya. Nerede bu?
Önünde adam var.
Ekiplermiş bitti. yedi altmış beş elli altı var burada. Atayım mı geri?
Tamam.
M dördü bırakıyorum buraya.
At kanka. Tamam. Araç geliyor. Araç yukarıda.
Orada beş elli altını falan bir toparla sen kanki.
Tam nerede?
Arkada lootların yanında. M K on iki miydi neydi? Bunda da varmış bu arada. beş elli altı.
Çok oyalanıyoruz.
Gidelim.
dokuz milimin. Aha, dur. Ben M K'yı bırakıyorum, haberin olsun. Biraz daha beş elli altı atabilirim sana.
Buldum ben beş elli altı. Önümüzdeki airdrop'un orası karıştı. Basalım oraya. Onlar alana
Nasıl yelek bir yeni bulmuşum.
onlar alana doğru gelecekler. Alan dışındaki kapışıyor onlar.
Tamam. kırk metreye yakındayım. Sana altı x falan lazım mı?
Önümde adam.
Var mı kankisi?
Adam şuradaydı. İşaret atamadım. Şurada.
Enemies ahead!
Araç geliyor arkamızda. Tamam, bitti burası.
O onun kankasıymış.
Aynen.
Temiz, güzel.
Osman gideceksen git airdrop'a kanka. Onlar airdrop alamadılar büyük ihtimalle.
Tamam. Yeleğim bir ya. Gideyim ben ona bir.
O yüzden dedim kanka git sen de ona.
Alınmış.
Alınmış mı? Aman sağlık olsun.
Evet, temiz. Yelek iki var. İki var burada.
Var var. Hadi gel. Önümde adam.
Motora bindim, geliyorum.
Şurada adam.
Enemies ahead!
Başlıyorum.
Motora açıldım. Beni baydı. Şerefsizin evladı.
Öl- bitirdi mi direkt? Abi.
Bitirdi bitirdi. Sıkıntı yok.
Şimdi kalan herkese al yirmi leşle bitir oyunu.
Evet.
<laughs>
Evet.
Koş emmi.
Uf. Bende pink mi var ya? Pink de yok.
Sen deminki sağlık çantasını aldın mı?
Yok, gerek yok.
Niye almadın?
Var kanka.
Ha. Kit yok mit yok dedim. Kar doksan sekiz eski kar doksan sekiz değil ya. Bir arkaladım onu.
Muhtemelen. Hadi be. Hop.
Yerde yatıyorsun.
Gördüm gördüm.
Peki. Bitti. Bu taraftaki bitik ya.
Aha o gitti. Ya.
Es be.